Herkese selamlar. Evet, zeytinimizi kurup yapmıştık. Üstünden bir hafta geçti. Ee, şimdi bakalım açıp bir tadına bakacağız. Ee, tuzluluk oranı nedir? Ne kadar e, içine tuzu almıştır? Acısını ne kadar vermiştir? Acısı ne kadar gitmiştir? Bir ona bakalım. Evet, gördüğünüz gibi zeytinlerin rengi açıldı izleyenler. Demiştim, açılacağını söylemiştim bir hafta önce. Ve şöyle altından bir bombe yaptı. Bu bombenin sebebi içinde mikroorganizmaların bu zeytinin tatlanma sürecinde e, açığa çıkarttığı gazdan dolayı oluyor izleyenler. E, şimdi bunu açacağım. Bir tadına bakacağız. Eğer gerekirse, tabi da, damak tadınız da önemli. Biraz e, bunu acı e, seviyor olabilirsiniz. Bazı insanlar, e, şahsen ben de biraz içinde böyle e, acısı hala daha kalmış e, olarak e, öyle ekşileyip e, salamura ambalajını öyle yapıp e, yemesini, e, yağlayıp yemesini ö-, seviyorum izleyenler. Şimdi bunu yavaşça açıyorum. Tabii ki gazdan dolayı şu an bu iyice sıkıştı. Bunu sağlam bir yerde e, dikkatlice bir şekilde açmanızı öneririm. Bir de bu bombeden dolayı içinde biraz gaz var. Bu çıkış yapacak. Çıkış yaparken de e, suyla birlikte gelebilir. Onun için yavaş bir şekilde açmanız gerekiyor ve isterseniz e, şöyle bir tepsidir ya da bir leğendir altına koyabilirsiniz. Ne olur ne olmaz, taşma riskine göre izleyenler. Şimdi bunu sizler için açıyorum. Evet, şu an açtığım gibi gazı gitti. Altındaki bombe düzleşti izleyenler. Evet. Şu an bir hafta geçmesine rağmen açtığımda mis gibi zeytin kokusunu aldım şu an. Evet, şimdi bir tane tanemize alalım. Bakalım şöyle çok büyük olmayanlarından, şöyle orta, orta boy olanlarından izleyenler bir tane alıyorum. Evet, zeytin gayet sert izleyenler. Şimdi bunu genellikle hemen üç günde bir suyunu süzüyorlar. Bu son derece yanlış. E, zeytininizi riske atmaya hiç değmez izleyenler. E, hem üç günde bir süzerseniz de zaten e, zeytinin lezzetini akıtmış olursunuz. Yağını e, lavaboya akıtmış olursunuz izleyenler. Onun için e, haftada bir süzmenize gerek var. Şimdi bunu tadacağım ben. Eğer işte bakacağım e, damak tadıma göre e, çok çok e, fazla acı değilse ben bunu bir dahakine süzeceğim. E, ve şey yapacağım. E, sa, e, salam, ambalaj salamurasını yapacağım izleyenler. Onu da göstereceğim size.
Evet. Evet izleyenler, dediğim, daha önce de dediğim gibi bunu bir kere daha e, bir çay bardağı tuz, e, bunun suyunu şimdi süz, süzeceğim. Tekrardan bir çay bardağı tuz, e, su eritip içine ilave edeceğim izleyenler. Onu da haftaya süzdüğüm zaman bu zeytin olmuş olacak. Şöyle size çekirdeğini göstereyim. Şöyle bakın. Bakın gayet sert, içine çökmüyor bastırdığım zaman. Şu an bile bir haftada bile izleyenler büyük oranda acısı e, çıkmış ve e, tuzu yeterince içine almış izleyenler. Şimdi bunu en son e, normalde e, bunu işte üç günde bir süzüp ondan sonra tat bakıyorlar, işte tatlanıyor. Ondan sonra tuzunu koyuyorlar ya. Şimdi biz bunu baştan e, tuzla e, yapıp süzdüğümüz için buna en son tuzunu artık ya hiç koymayabiliriz. E, izleyenler e, çeşitli e, baharatlarını, yağını ilave ederiz. Onu göstereceğim size zaten. Ya da çok az bir şekilde damak tadımıza göre e, tuzu, tuzu ayarlamamız e, gerekiyor izleyenler. Zaten kaya tuzu e, kullanmamız gerekiyor. Onu da söylemiştim. Deniz tuzu yumuşama yapıyor. E, suyunu çok sık değiştirmek de yumuşama yapıyor. E, tekrar edeyim izleyenler hatırlatmak için. İşte küçük zeytinlere çizer çizmez gibi bir çizik atmak gerekiyor. İşte zeytininiz çok büyükse, mesela şu kadar büyüklükteyse, şöyle bir büyüklükteyse buna e, en fazla üç çizik atın izleyenler. Bunun ortasını küçükle büyüğü arasındaki zeytine de e, iki çizik atmanız yeterli. Çizi e, bıçağı da kesinlikle zeytinin çekirdeğine değirmemeniz, oraya kadar inmemeniz gerekiyor. Yine zeytinde yumuşama oluyor izleyenler. Şimdi ben bunu süzeceğim. Şöyle bir kap buldum izleyenler. Şu şekilde iyice süzüyorum. Bunu hemen götürüp döküyorum. Ondan sonra süzdüğüm su kadar tekrardan bir çay bardağı tuzlu su aya, e, ayarlayacağım. Eriteceğim izleyenler. Size bir hafta gösterdiğim gibi Evet, geldim. Şöyle yine bunun içinden döktüğüm su miktarı kadar suyu koyuyorum. Eksik olsun ama fazla olmasın izleyenler. Eksik olursa çünkü suyu ilave edebilirsiniz. Fazla olursa tuzuyla beraber su da artmış olur. Böylelikle ölçüsü bozulmuş olur izleyenler. Şöyle yine güzelce karıştırıp tuzun suda çözelmesini sağlıyorum. Bu esnada kapıyı kapa- kapağını kapatmak, e, zeytinlerin havasını kesmekte fayda var izleyenler. Çünkü salamura suyun dışında kalmış zeytin hemen oksidasyon olayına giriyor. Yani oksijen zeytinde kimyasal bir kararmaya sebebiyet veriyor izleyenler. Evet izleyenler, şimdi tuzumuzu suda çözdürdüm. Şimdi yeniden şöyle göstereyim, siz de düzgün görün. Suyu. Evet izleyenler, hazırladığım e, ikinci defa tuzlu suyu e, içine dahil ettim. Şimdi bir hafta daha bekleyeceğiz. O e, acısını tamamen verecek zeytinler. Benim tattığım tanede e, acısı bana, şimdi benim damak tadıma göre bana az geldi. Ben bunu şimdi aslında tekrardan tuzlu su koymayıp e, bunu yağlayıp ekşileyip e, direkt e, yiyebilirdim izleyenler. Ama öbür tanelerde e, daha fazla acılık, oleaeuropaein maddesi kalmış olabilir izleyenler. Bunun garanti olması için e, bir hafta daha tuzlu suda kalsın. E, haftaya bunu açacağım, süzeceğim. E, çok çok büyük ihtimal acısı tamamen gitmiş olacak ve e, yağını ekşisini koyacağım ve yemeğe hazır olacak artık izleyenler. Sizinle paylaşacağım tabii ki. E, bunu bu e, tatlandırma sürecinde e, saklama koşulları çok mühim.
E, loş e, ve güneş ışığı almayan yirmi beş derecenin altında bir ortamda e, bunu bekletmeniz gerekiyor izleyenler. Ondan sonra ambalaj salamurasını da yaptıktan sonra yemeğe hazır hale geldikten sonra da e, sık e, açıp kapatacağınız için kapağını artık bunu buzdolabında e, muhafaza etmenizde fayda var izleyenler. E, yumuşamaması için, lezzet kaybına uğramaması için. Ondan sonra bana e, benim e, söylemek isteyip de unuttuğum e, bazı şeyler olabilir. E, onun için e, aklınıza takılan bir şey olursa mutlaka videolarımın altına yorumlarınızı yapın izleyenler ki hatırlayın, ben de size cevap vereyim. Hepsini, herkese cevap veriyorum. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, beğenip paylaşıp abone olmayı e, unutmazsınız, çok sevinirim. E, beni takipte kalın, sağlıklı kalın diyorum. Ee, en kısa zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.